Merhaba Falastra takipçileri, ben Falastra ekranlarından tarot eğitmeni ve danışmanı Belleza. Nasılsınız? Evet, ben yine kartlarımla birlikte sizin karşınızdayım. Bu hafta 18-24 Ocak 2021 haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında yükselen terazi burcu, Güneş burcu terazi olan takipçilerim, bakalım kartlar sizin için neler söylüyor. Evet, önemli bir hafta çünkü siz bir hava elementisiniz. Hava elementinin yoğun olduğu bir hafta ama sabitlik kazanacak konular gündemde. Neden? Çünkü bakın Jüpiter büyük şanslar, fırsatlar, büyük iyicilimiz bizim. Şu an Kova burcunda ve düz harekete geçen Uranüs, evet Boğa burcundaki Uranüs de sürpriz gelişmeleri bu hafta hayatımıza getirecek. Böyle aklımızı başımızdan alan, hızlı bir şekilde hani ilerleyen, daha doğrusu Uranüs Boğa'da aslında köklü değişimleri yapamıyordu. Çünkü retrodaydı, düz harekete geçti şimdi. İşte şimdi sağlam ama emin adımlarla ilerleyecek konular çok hızlı bir şekilde bizim önümüze gelecek. Şimdi evet Boğa sabit ama yine Boğa ile bağlantınız var. Çünkü sizin yöneticiniz Venüs ve Boğa'nın da yöneticisi Venüs. Yine Boğa'yla sizin bir yöneticisel olarak bağınız, bağlantınız var. Hava elementi olarak da Jüpiter'in etkisi, her şey bu kadar Kova burcundayken bence terazilere etkileyecek haftalardan biri. Evet, bırakmama niyetiyle sıkı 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 sıkıya sarıldığınız konularla alakalı olarak bırakmanız gerektiğini söylüyor kartlar bize. Bırakmalısınız. Siz neye bu kadar çok asılıyorsunuz? Neyi bu kadar bırakmak istemiyorsunuz? Sanki birazcık hırs var orada, hırs çalışıyor. Ah, Allah'tan ki aklı başında dostlarınız etrafınızda ve onlarla iletişim halindesiniz. Onlar da diyor ki bak tavsiyelerimize uy. Gittiğin yol pek yol değil. Çok dikkat et. Bırakman gerekenler var diyor. Çünkü bırakacaksınız ki gerçekten bitti dediğiniz noktada yeni yenilik ve güzellik ve gelişmelerle gelecek. Ama burada dikkatimi çeken bir şey var ki o bırakma enerjisine alışmanız çok kolay değil. Etrafınızdaki insanların tavsiyesi iyi. Fakat tavsiyelerin sonucunda karar mekanizmasını harekete geçirmekte çok zorlanacaksınız. Soğuk bir kış günü adeta tek başıma çılgınlar gibi üşürken, evet iki kararın arasında kalmışken ben bu kararımı veremiyorum. Hava değil, kararımın soğukluğu, kesin katiliği, netliği beni üşüten ve ürküten diyorsunuz. Bırakın bunu. Çünkü burada yine terazinin dengeyle ilgili olan kısmını değil, dengesizlikle ilgili olan kısmını çalıştırıyorsunuz gibi geliyor bana. Aslında her şey çok kolaylıkla akıp gidecek ama sadece dediğim gibi bırakılması gerekeni bırakın. Valla maşallah bu hafta akrep enerjisiyle böyle olay konulara ve durumlara hani tırnaklarınızı geçirmişsiniz diyeyim ben.
Haydi bakalım şimdi dişil enerji neler söylüyor. Haydi bakalım eril enerji neler söylüyor. Aa, terazi dişil enerji diyor ki ejderha çok önemli bakın. Doğu felsefesinde çok önemli bir enerjinin sembolüdür ejderha. Çok önemlidir. Çok güçlüdür. Ejderha bendeki açlığın büyüklüğünü görünce anladım diyor. Ah işte burayı bırakamıyor. Ama öyle zannettiğiniz durum aslında daha büyük aşkı getirecek size. Evet ve eril enerji de diyor ki eril enerji tam bir terazi. Sen benim attığım adımı biliyorsun, ciğerimi okuyorsun ama bana rest çekme diyor. Rest de rest yaparım sakın ve kaldıramayacağım şeyler var diyor. Evet, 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 sanki burada orta yolu bulmakla ilgili bir kararın verilmesi gerekiyor ama çok daha baskın ve enerjisini daha böyle yapıcı değil de yıkıcı kullanan bir eril enerjinin olduğu bir hafta. Dikkat! Bence teraziler bu hafta çok temkinli, çok dikkatli ve çok iyi düşünerek hareket etmelerinde fayda olan bir haftada diyorum ben. Evet, 18-24 Ocak haftası haftalık burçlara göre tarot açılımı yükselen terazi ve güneş burcu terazi izleyicilerimiz için bunları söyledim. Hadi bakalım. Geri dönüşlerinizi bekliyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.